Arkadaşlar 24 Temmuz 2024 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Lozan ihanetinin seneyi devriyesi, Lozan Anlaşması ihanetinin seneyi devriyesi. Ondan bahsetmeyeceğim. Şimdi yolda geçerken gördüm, bakın. At dışkılamış. Tamam mı? Hyde Park'ta at dışkılamış. Hemen ne çağrıştırdı bana? Tamam, belki böyle anlatırsak anlarlar. Yani Kemalistler böyle anlatırsak anlarlar arkadaşlar. At dışkıları, işte inek, öküz, neyse artık bunların dışkılarında öğütülmemiş olan arpa, buğdayları atalarımız, dedelerimiz, tamam mı? Ayıklarmış arkadaşlar. Bu Cumhuriyet sonrası ayıklarmış. Mesela süpürgelerdeki işte şey derler Anadolu'da, sırım çeken derler mesela. Süpürgelerde de hala duran arpalar, arpa işte ne derler işte taneleri, buğday taneleri ayıklanır, öğütülür ve yenirmiş arkadaşlar. İşte ekmek yapılırmış falan. Bakın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bir yakından görelim. Bak. Kemalist arkadaşlar. İyi bakın bunlara, tamam mı? İyi bakın bunlara. Bak şöyle. İyi bakın. Yok, hakaret babında değil, bir şeyi anlatmaya çalışıyorum. Siz busunuz falan demek istemiyorum. Tamam, gördünüz mü bunları? Heh. Bak bunları daha böyle baktığınız zaman ayrıntılı, içlerinde öğütülmemiş şeyler vardır. İşte neyse artık o buğday muğday falan. Bak köpek de bize bakıyor. Bak tamam, anladı köpek durumu. Arkadaşlar, sahte cumhuriyetin başarılarından falan bahsediliyor, tamam mı? Yok o işte okuma yazma oranı arttı, bilmem ne yaptı. Okuma yazma oranı zaten 1910'ların 1900'ün başlarında %13'müş. Tamam mı? Şeyde, Osmanlı topraklarında. Neyse, ona da girmiyorum. <coughs> Şimdi arkadaşlar, o dönem arkadaşlar, o dönemin gazetelerini açtığınız zaman da görürsünüz. Yüzlerce çocuk beslenememekten, işte açlıktan kaynaklanan hastalıklardan dolayı ölmüş. İnsanlarımız aynı şekilde. Karneyle ekmek tabii şey o İkinci Dünya Savaşı. Şimdi o dönem, bakın arkadaşlar, iyi bakın.
Bunların içinden arpa buğday ayıklayıp yiyenler halk yerken Cumhuriyet'in o şey kesimi, o seçkin kesimi başta M. Kemal da olmak üzere, Atatürk de olmak üzere, tamam mı? Fakir bir gariban bir çocukmuş biliyorsunuz. Gariban birisiymiş M. Kemal. Ve korkunç bir servet yapmış arkadaşlar. Korkunç bir servet yapmış. Savonora şeyine ne derler, yatına verilen, gemisine verilen para rakamı biliyorsunuz, korkunç bir rakam. O şeylerin, seçkinlerin yaşadığı yüksek standart hayat, mal varlığı, Mustafa Kemal'in mal varlığı saya saya bitiremiyorsunuz. Ama halk bu dışkıdan buğday ve arpa ayıklıyormuş arkadaşlar. Bu dışkıdan, gördüğünüz bu dışkıdan arpa ve buğday ayıklıyormuş. Ha demeyeceksiniz öyle. İşte o dönem öyleydi işte Birinci Dünya Savaşı'nın sonuydu. Yok öyle. Eğer açlık varsa sana da olacak, bana da olacak. Halka da olacak, yöneticiye de olacak açlık. Tamam mı? Halk açken sen servet yapamazsın. Servet yapamazsın sen. Savonarolar'da seks tablolarının altında eğlenemezsin. Yani sana da öyle, bana da öyle olacak. Yok öyle. Senin ayrıcalıklı bir hayatın. Kalkıp ondan sonra bana kalkıp Cumhuriyet'in kazanımları. Nah kazanımı. Kazanımı bu işte bak. Bu. Kazanımı bu. Küfür edeceğim burada. İşte bu arkadaşlar. Kazanımlar bunlar. Buradan halk hayatlarını sürdürmeye çalıştılar. Var ya moda tabirle survivor. Survive yapmaya çalıştılar hayatlarını. Yok anlatırlar tarım şöyleydi, barım böyleydi. M. Kemal işte traktöre bindi, traktörden indi. Madem öyleydi de halk niye açtı peki? Halk niye bu dışkılara ne derler muhtaç duruma gelmişti? Arkadaşlar işte soruyorlar kardeşlerimiz o dönemin işte hakim sınıfı işte kimlerden oluşuyordu ediyordu falan. Ya işte Sabetaylar ne kadar çoğunluktaydı, şu ne kadardı. Yani o bir şey ne derler incelenmesi gerekiyor ama sonuçta M. Kemal ve kadrosu yani iyi yaşarken, tamam mı? İyi yaşarken, bu arada hep de affedersiniz dışı göstermeyelim, şeyi de gölü de görün.
Halk ise işte gösterdiğim gibi o durumdaydı. Muhtaç durumdaydı. Şimdi kalkıp yalan atmaları falan bu insanın işte zoruna gidiyor. Yeni tabirle manipüle etmeleri, aldatmacaları, gerçeği yansıtmamaları, sahte cumhuriyeti size satmaya çalışmaları insanı rahatsız ediyor. Haliyle geçerken dikkatimi çekti böyle. Paylaşayım dedim. Evet arkadaşlar, 24 Temmuz 2024 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Lozan ihanetinin seneyi devriyesi de geçerken şu dışkı o dönemki halkımızın durumunu hatırlattı, bana çağrıştırdı. Peki, kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Paylaşın. Bildirimleri açın. Şu YouTube kanalım üzerindeki şu sansür, şu zincir biraz kırılmaya çalışsın arkadaşlar.